Yüksekova Nisan aylarında çok güzel oluyor. Kış aylarının zorluğundan sonra kardelenler burada çıkıyorlar. Türkiye'nin dört bir yanını gezdim öğretmenlik yaptığım için ama böyle bir güzellik görmedim. Çok güzel, çok güzel tablo gibi görüntüler oluşturuyor. Şu an oruçtayız ama oruç hiç etkilemiyor. Bu güzelliği görmek için buraya geldik. Arkadaşlarımla yürüyerek geldik. Şu an Yüksekova beyaz gelinliğini giymiş durumda. Arkamızda Cilo Dağları bembeyaz. Ova bembeyaz duruyor. Kardelenlerin güzelliği, mis gibi kokusu. İnanın kokusunu duyunca bu güzellikleri kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Buraları gelin görün. Yüksekova'da öğretmenlik yapıp da buraları görmeyen bir sürü insan var. Herkese bunu tavsiye ediyorum.
Yüksekova'nın ovasındayız. Arkamızda Cilo Dağları. Her sene Nisan ayında kardelenler açıyor. Ve millet akın akın geliyor buraya resim çekmek için, bu coğrafyayı görmek için, tanımak için. Gerçekten muazzam bir manzara. Çok istişare bir manzara. Yani hepinizi bekleriz buraya. Gelmenizi tavsiye
Hani burası bataklık mı?
Üstüne benim bastığım yere bas.
Ama benim yaptığım. Sana göre bana evet ol. Ay, indir aşağıya. Aşağıya doğru indir. Çiçeğe tıkla. Aydınlat biraz.